Bugün tam bir pislik yapacağız. Göreceksiniz. Normalde ben bir şey izliyordum ama şimdi reklam girdiğine göre sonunda bu videoyu çekebilirim. Çok mükemmel bakın. Bunları birbirleriyle kapıştıracağız şimdi. Bot tuzağı ama tik tik var. Ama ben yine bu tik tik öldürürüm. Mükemmel. Şimdi bakın bunların hepsini kapıştıracağız. Şu ortayı kırabilirim. Bir dakika ben ölmem değil mi? Burayı da kırıldı. Hadi eyvallah. Allah'ım mükemmel. Jess kazandı. Ve bakayım daha biri var mı? Lan tik varmış ya. Haberim yoktu. Sonra Karla hazırlıksız yerden vurduk. Ama haksızlık olmasın diye şimdi kilitleyeceğim bunu. Kilitlemek zorundayım çünkü haksızlık olmasın. Abi, Karl üzüldü ya. Candan don don de. Hayır hayır. Beni kesinlikle sıçrayıp oradaki yükleri benim almam lazım. Mercimek. Şimdi arkadaşlar mercimek zamanı. Meganları kişi başı kara yanında. Ama cidden çok eğlenceli. Ama dışarı çıkıp yaparsam daha vallahi bastım, vallahi bastım yapmamıza gerek yok. Yani gerek kalmaz. Bakayım atıcı matıcı yok. Duvarları kırabilen herifler yok aslında. Şimdi bakalım. Şimdi şunlardan bir tane ulti kasayım. Bo kardeş üzgünüm. Şimdi arkadaşlar ortayı kırıyorum. Fakat benim yeri kırılmaması lazım. O yüzden şu şekilde kıracağım. Benim kırıldım. Vallahi bastım. Vallahi bastım. Vallahi kırıldı. Vallahi kırıldı. Neyse ben çıktım buradan. Bakayım şuradaki herifler kaldı. Hemen kırıyoruz burayı da. La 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 la. Lan onlar benimdi bir kere. O zaman o Shelly'yi ben alacağım. O Shelly bende. Shelly'yi ben alacağım. Vallahi bastım. Vallahi bastım tamam. İşte Bay B ile kapacağız lan. Onlar benim. Hepsi benim. Enerjileri ben alıyorum. Ben olmasam burada kapışamayacaksınız zaten. İt bitler. Puh. Hadi kilitlenirsen. Ya abi kilitlenecek sandım ya cidden. Lar. Mission patlet. Mükemmel bir Dynamike oynayışım var arkadaşlar. Fakat bu oynayışı burada yapmamam lazım. Yani kendi duvarımın hiçbir şekilde kırılmaması gerekiyor. Ve bu da birazcık zor. Maçta atıcı falan olursa da kötü oluyor. Mesela bir tane daha Dayı Kazım beni çok fena zorlayabilir. İki tane Ems falan filan. Emz'de hemen ultiyi kasacağım. Sonra Emz'in canı dolunca da mükemmel şeyler yapacağım. Emz kardeşim umarım ölmezsin, evet. Şimdi canları dolunca ultiyi tam şu ortaya, hatta dur şu şekilde kırayım da benim kırılmasın ya. Emz kardeşin canı doldu mu doldu. Attım. Benimki kırılmadı yani mükemmel. Şu Ems kardeşinkini de şu şekilde kırarsam mükemmel olacak. Aynen kırdık. Ve Ems kardeş aldı be. Ems kardeş baba prosun.
Şunları şimdi arkadaşlar burayı kırıyoruz. Bakayım bunlar emzi yiyebilecek mi? Canları da olsun hepsinin mükemmel. Hadi bakayım, vallahi bastım, vallahi bastım yapıyorlar şu anda. Ve bakalım öldü o. Emiz. Aynen. Bakayım sonra iki kişi kalmış. Bir tane şu Mortis. Hadi bakayım kim kazanacak? O iki can. Aa! Abi. <laughs> Neyse. Geri girelim. Mükemmel. Bakayım daha atıcı falan var mı? Benden başka yok. Benden başka atıcı yoksa mükemmel. Perfect. Şu Edgar'da bir tane ulti kasarız. Abi Colette varmış be. Colette'e dokunmayacağım. Zaten Edgar'a da dokunmam o zaman. Çünkü zaten Colette Edgar'dan sevdiğim için. Tamam. Tamam o zaman ben hemen atlıyorum şu şekilde şuradan. Ve şimdi ortayı kırıyoruz. Hadi vallahi bastım, vallahi bastım yapsınlar onlar orada öyle. Mükemmel. Şimdi şurayı da kıralım lan. Ama orada kaldı be. Tabii şimdi siz ikinizin yerini de kırayım. Vallahi Colette onu öldürür mü bilmiyorum. Canını azalttım. Yazık oldu. Pış. Ah Frank'ı ben mi aldım? Tamam, Rosa almış. İt Rosa. Şimdi sen bir şey kazan da neye kazandığını söylemeyeceğim. Ha, mutlusun, mutlusun değil mi? Sen ölmeye hak kazandın oğlum. Vallahi bastım, vallahi bastım dedirtirim sana. Vallahi basarsın ha. Dan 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 de. Eğer sonra sevmediğim bir karakter kalırsa ağzını burnunu kırıyorum. Mantıken. Aslında bunu Sprout'la yapmak lazım. Karakterlere hasar vermeden diğer karakterin yanına götürmek lazım. Ama arkadaşlar bu benim ara hesabım olduğu için burada benim bir Sprout'um yok. Abi tık tık var ya maçta. Yazıklar olsun. Tamam tık tık. Ultimde kasıyordum. Vallahi seni şöyle bir vuracağım abicim, özür dilerim ama. Şimdi arkadaşlar aksesuar buraya atıyor. Sonra ben de buradan zıplıyorum. Hayır hayır, yanlış yere gittik. Hayır. Vallahi bastım, vallahi bastım. Oo! Ya ama yanlış yerde başladım ya. Abi yazıklar olsun. Şimdi hadi bakayım gidiyoruz. Vallahi bastım, vallahi bastım yapıyorum 2 saattir. Videoyu bir 10 dakika yapmayı planlıyorum. Belki daha az da yapabilirim. Barley kardeş. Ve bir tane daha da hiç aldım. Uf, çok kötü ya. Barley beni öldürebilir ki. Abi. Bir atıcıdan korkuyorum. İki tane atıcı. Nasıl bir şans var bende? Bende şans yok ki değil mi? Kurumuş boğazım. <laughs> Neyse. Bakayım daha atıcı var mı? Aha Jack Jack. Hayır, Jack Jack çok tehlikeli. Jack Jack çok tehlikeli. Jack Jack hileci. Jack Jack bir hileci. Jack Jack bir hileci. Şimdi yaktım çıranı. Karl kardeş alırsın be. Of be. Mantısını Ama Squeak'i yanlışlıkla öldürdü adam. Yani benim yüzümden öldürdü maalesef. Surge kaç oradan. Yes, hiçbir hasar almadan bakalım. Şimdi o Bull'a güveniyorum. Hadi bakayım. Aslında Bull'u da hiç sevmem ama Bo'yu da hiç sevmem. Aha hayır. Tamam mükemmel. Gir lan içeri geri. Bak içeri geri gir. Vallahi atarım he. Vallahi atarım he. Ay vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım be. Tüh. Bot 3. Hıyarsın kardeşim. Şimdi gidelim. Pro'ydu hakikaten. Adam çok fena oynadı. Ve benim ultim de onu bu tarafa doğru getirdiği için arkadaşlar çok fena oldu. Yani bu taraftaki elimin hareketini görmüyorsunuz. Tabii ben biliyorsunuz ne tarafa götürdüğünü. Şuraya bir tane çakalım. Şuraya bir tane daha çakalım. Mükemmel. Ultim doldu. Şimdi burayı kırmadan önce şöyle boink yapalım. Mükemmel oldu. Şimdi şurayı böyle boink deyip kıralım. Şimdi bu böyle bunu böyle öldürsün. Ne bakıyorsun öyle bir kere de gül la. Ellerimi doldu. Şimdi şu dördünü kapıştıralım. Hatta beşi oluyor. Yok tamam dördü. Bakalım kim ölecek. Evet Nita kazandı ama ben onu öldürüyorum. Çünkü yükleri benim almam lazım. Kimseye yükleri veremem. Aslında Nita kazandı ama sezon finali gibi düşünün. Aslında o kazanıyor ama sonra o da gidiyor. Yani öyle düşünün. Sezon finali gibi. Abi yanlışlıkla kırdım. Hemencik kırmayacaktım. Birazcık bekleyecektim. Tamam mükemmel. Lan Nita sen yükleri nasıl alırsın? Vallahi vururum ha. Orada kaldı. Bibi'ye yazık. Aslında Bibi'yi sevmem. Fakat kapışmaları gerekiyor. Ve sanırım Nita bir tane bombemden sonra onu alacak. Of! Aa, kazanan ayı! Kazanan ayı arkadaşlar. Ayı kazandı. Evet vallahi billahi ayı kazandı. Çok mükemmel. Nasıl ayı kazanabilir? Vallahi ayı kazandı. Vallahi ayı kazandı. Ya iki tane Barley mi? Abi tüh ya. Bunlar birbirlerini öldürdüler. Gayet güzel olacak. Ay Jack Jack vardı. Abi Jack Jack vardı. Yani Jack aslında ben buna Jack Jack diyorum. Şunu şöyle kilitlersem Allah'ın izniyle öldürürüz. Mükemmel. Vallahi öldürürüm ha kardeş. Puh. Bir daha hile yapacağım mı? Şurayı şöyle kırayım da. Aa, hayır. Abi Nita'yı öldürmeyi planlıyordum da yapamadım be. Yükleri alacaktım sonra. Neyse ya yazık oldu ama. Yapacak bir şey yok. 5 tane yüküm olacaktı ama yapamadım. Bunu zaten direkt beceremeyiz. Çünkü zaten hem iki tane tik var. Hem de arkadaşlar ben burada sıkıştım. Üstüne üstlük normal yerde de doğmadık. Aa tik tikler öldü. Şimdi sizi kapıştırırım ha böyle. Böyle kapışınaz. Böyle kapışınaz. Mükemmel. Ya hayır yanlış zamanlama. Yanlış zamanlama hayır. Hayır Carl. Hayır Carl. Vallahi bastım. Vallahi bastım. Şu yükü alayım bari öyle öleyim. Oh adam adammış be. Adammışsın be Carl. Şimdi senden ulti kasacağım. Eşek.
Lan hala mı geliyorsun lan? Gelme oğlum. Bak böyle açarım bunun kafesini, bul seni yer ha. Bul bak yer seni bak. Lan ne biçim bulmuş bu be. Vurmadı da şey de yapmadı. Gel lan buraya. Artık beni gıcık etti. Ya! 5 dakika önce onu öldürmeyen bul şimdi ikisi birlikte beni kovalıyor. Ya bunlar resmen dost. Vallahi bastım, vallahi bastım. Sen ya şu koltuğu bir kilitleyeyim var ya. Ancak koltuğa yetiyor zaten gücüm. Ve zaten koltuğu kıpırdayamadığı için.
Selamun aleyküm.
Allah okumazsa lan. Şimdi hemen şuna sıçrayalım arkadaşlar. Burada bayağı bir enerji var. Tüm enerjileri almalıyım ve yanlış tarafa da gitmemem lazım ki yanlış tarafa mı gittim? Hayır, mükemmel gittim. Şimdi şu tarafa zıplayacağız ama umarım şeyin yerine gitmeyiz. Tamam. Aya aya. Hadi ben aya aya. Şimdi bunu öldürmek zorundayız arkadaşlar. Çünkü yanlışlıkla bu tarafa gidebiliriz. Lan öl artık, yettin. Lan ben ulti geçiririm kafana. Ulti mi istiyorsun? Ulti mi istiyorsun oğlum? Vallahi ultiyi kafana geçirecektim ama. Geçirmedim, hani iyi yaptım. Senin kafana ultiyi geçirdim. Şimdi hepsini alacağız. Aya aya.
Kralım.
Sırada aya aya.
Niye o enerjiyi almaya çalışıyor?
Canı ateş. Yapacağız şimdi adam.
Hı?
Bilmiyorum pek.
Gerizekalı.
Allah Allah. Şimdi. Sen Loki. Şimdi sen ne ulti kasıp buraya büyük atlayış yapmalıyım. Değil mi? Aya aya. Mükemmel. Şimdi Kar kardeş, sonra sen kaldın ama. <laughs> Baş düşmanım olduğun için. Ho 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 ho. İlk olarak senden ulti kasacağım Kar kardeş.
Onu öldürme.
Ondan sonra Kar kardeş yapacağım ilk şey. Sen mutlu musun lan?
Tamamdır.
Dın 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 dırın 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 da la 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 la. Mükemmel. Arkadaşlar gördüğünüz mü çok efsoydu. Yani efsaneydi. Ergen ergen de efso kullanıyor.
Çok güzel.
Yani ben de bir ergen gibi davrandığım için o yüzden efso dedim. Şimdi aslında ergen değilim yani, tabii ekleyeyim. Bakayım. Tam hiçbir atıcı bizi rahatsız edemez şu an. Hiçbir koca şeyde atıcı bizi rahatsız edemez. Şimdi buraya bir tane ultiyi çaktım mı ben? Ultiyi attım mı buraya zıplarım böyle ha. Zıplarım ha. Senden bir ulti kasalım kardeş. Sonra buraya böyle vuracağız. La ama aya aya. Hadi bana aya aya. Hadi hadi. 2 saattir bir tane piştoyu alamadınız mı? Ben şimdi size göstereyim. Ne piştin öyle bir kere de gül la. Ellerimi doldur. Söyle bir kere de gül la. Ama haksızlık yer. Mercimek. Hadi git lan.
Dostum dostum, güzel dostum, hakikaten hıyar dostum. Neyse arkadaşlar, geçtik. Bu son maçımız olsun. Gerçekten çok eğlenceli. Ben de eğleniyorum. Bu arada buna da 3 izlenme 1 like yeterli be. 3 izlenme 1 like gelirse bunun da nasıl yapıldığını göstereceğim. Mini game'lerim iyi gidiyor. İzlenmelerine bakmıyorum. Bence gayet eğlenceli. İzlenmelerini tavsiye ederim. Bence izlensinler. Yani ben çok eğlenceli. Abi adam yanlışlıkla kendimiz aldık. Neyse dur şu üçünü kapıştıralım. Kapışın bakayım siz orada. Mükemmel, birbirinizi yediniz. Şimdi siz üçünüz kapışın. Sonra ben de hemen aradan kaçayım. Çünkü benimki de kırılacak. Hayır ya, kaçamadım. Atamadım çünkü atış yapamadım. Neyse, bir maç daha oynamaya vaktimiz var mı? Yok arkadaşlar. Görüşürüz. Dayı Kazım sinirlendi. <laughs> Ne oldu dayı Kazım? Ya vallahi kaşlarım ok gibi oldu. Ok gibi oldu. Ok gibi oldu. Evet vallahi kaşlarım ok gibi oldu. Ya bak. Bak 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 bak. Çok kızdım ha. Çok kızdım ha. Vallahi kızdım ha. Vallahi kızdım. Her tarafım kömür oldu he. Dinamitlerim bile kömür oldu. Abi her tarafım kömür oldu ya. Her tarafım kömür oldu. Çok kızgınım. Oh geçti be. Tamam bay bay. Sihirine geçirdim onu. Tamam ya, kaşlarım ok gibi oldu. Ok gibi. Ok. Tamam altı üstü kaşlarım ok gibi oldu ya. Baksana ama çok pis oldun. Ha, bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.